İncik bu. Lokum gibi olur. Kuzu incik.
Siz dizi sektöründesiniz değil mi? Nedir bu mafya dizileriyle ilgili fikriniz?
Vallahi efendim biz de saygı sevgi çerçevesinde izliyoruz yani ülkenin bir gerçeği.
Ben uyuz oluyorum mafya dizilerine. Uyuz oluyorum.
Vallahi ben de bir kere misafirlikte izledim yemin billah.
Ne zaman bir yerde bir olay çıksa, biri birine bir şey yapsa hemen aynı şarkı çalmaya başlar. Hep mafya dizilerinden görüp yapıyorlar, öyle mi sizce de?
Etkisi olabilir tabii babacığım.
Ulan daha tek kanallı dönemde günde iki saat Şirinler yayınlanırken ben mavi tükenmez kalemle insanlar üzerinde kalıcı hasar bırakıyordum ulan!
Tövbe bismillah.
Alemdeki bütün payeyi dizi yapımcıları kendi üzerine topladı. Haksız mıyım lan?
Çok haklısınız efendim. Kesinlikle hak- haklısınız.
Ben televizyon seyretmem.
Aptal kutusu canım.
Ha! Kaç yılında icat oldu bu televizyon lan? Bilal?
Ee,
Şşş, Bilal'e sordum.
bin dokuz yüz yirmiler abi.
Birinci Dünya Savaşı televizyon yüzünden mi çıktı? Televizyondan önce insanlar birbirini daha mı az öldürüyordu?
Şaşırtmalı. Yuvarlak cevap.
Vallahi biz bunu hiç daha önce hiç düşünmedik ama siz ne derseniz haklısınız.
Ha biz gerizekalıyız.
Estağfurullah. Tö- tövbe estağfurullah.
Ha biz gerizekalıyız.
Efendim gerizekalı biziz. Önde gideniyiz. Ben bayrak tutanıyım. Evet.
Bayrakçı.
Biz aptalız da siz dizi yapımcıları çok mu zekisiniz? Bizim kendi hayal gücümüz, kendi yaratıcılığımız yok. Sen gösteriyorsun televizyonda, ben yapıyorum. Öyle mi lan?
Estağfurullah babacığım. Siz isteseniz bizi en az beş değişik şekilde öldürebilirsiniz. Hatta kör bıçakla götümüzü bile kesebilirsiniz. Yani ben imzamı atarım. Kefilim efendim.
Gazlama lan.
Benim sizin sektörde çok bir tecrübem yok. Bir kere bir sinema kurşunlamışlığım var. Bir kere de bir V C D dükkanını ateşe verdirttim.
Korsana karşı mücadelenizde yanınızdayız. Teşekkür ederiz.
Ama üretim sektörü aşağı yukarı aynıdır, öyle değil mi?
Yani fifty fifty.
Bir gün bir tekel bayi vardı. Borç istedi senin gibi. Ödeyemedi. Yaktım dükkanını.
Tövbe bismillah.
Ben bu yangın işini biraz seviyorum galiba.
Efendim tam böyle ben söyleyecektim, ağzımdan aldınız.
Ha, beş duyunun en az üçüne hitap ediyor. Dikkat çekiyor. Tabii alkol uçucu bir madde olduğu için koku havaya karıştı. Bir anda mahallenin tüm ayyaşları, bir süre sonra da semtin tüm ayyaşları toplandılar. İki saat sonra ateşin etrafında şarkılar söyleyip eğlenen insanlar gördüm ben orada Şenol.
Apaçidir efendim onlar, apaçi.
Belki çok güzel içkiler heba oldu. Ama çok önemli bir mesaj da yerine iletilmiş oldu.
Nedir efendim o?
İnsan kokuyla sarhoş olabiliyormuş.
Hmm.
Ben onu o gün orada anladım. Sen koku alabiliyor musun Şenol?
Alabiliyorum efendim, burnuma pis kokular geliyor.
Burnun kırılırsa alamazsın. Burun çok hassas bir organdır Şenol. Ayarı bozuldu mu bir daha düzelmez. Ameliyatla bile. Burnun kırılırsa Şenol, işler değişik bir hal almaya başlar. Burundan nefes almanın sadece eğitimini almış kişiler tarafından yapılabildiğini zannetmeye başlarsın.
Şimdi Basri abicim.
Burnuna çektiğin hava ciğerlerine ulaşana kadar zorlu, çetrefilli engelleri aşmak zorunda kalır. Resmen her nefes burunda başlayıp akciğerde sonlanan bir macera tadı vermeye başlar. Nefes bu yolda kendini tanır, kendini geliştirir, karakteri gelişir. O artık akciğere ulaştığında buruna giren hava değildir artık. Bak, senin dilinden konuşuyorum.
İnşallah efendim böyle bir şeye gerek kalmayacak yani.
Tabii kalmayacak Şenol. Tabii kalmayacak. Ben zaten senin burnunu kırmayacağım. Taşaklarını keseceğim.
Efendim.
Ne?
Yanındakinin de.
Ne? Hepsini mi?
Aslında onu tanımıyorum. Ama madem buraya kadar gelmiş, o da anlaşmaya dahil olsun. Elime mi yapışır?
Yapışır efendim, yapışır. Taşak var, taşak var. Yani kararınızı değiştirir mi bilmiyorum ama e, ben bu adamı yani ortağı değilim, akrabası da değilim. Ben çalışanım, sinema emekçisiyim, serbest meslek makbuzu falan kesiyorum. Anladım efendim, kararınızı değiştirmedi. Boynum kıldan ince. Yalnız sadece boynum. Buna dikkat edelim lütfen.
Kaç haftası var bu Şenol'un borcu ödemek için Bilal?
Dokuz haftası abi.
Dokuz hafta Şenol. Dokuz. Hadi şimdi sen git. Ben ara ara hatırlatırım.
Dokuz. Biz dokuz, size afiyet olsun. Lop lop et olsun efendim izninizle.
Dokuz hafta Şenol, dokuz.
Dokuz hafta sonra biz yokuz.
La.
Şenol ne bu? Kim lan bunlar?
Ya Hakkı'cığım görüyorsun değil mi? Daha filmimizin çekimleri bitmeden hayranlarımız oldu lan. Oğlum adamlar heyecanla bekliyorlar filmi. <laughs>
Yemezler Şenol. Yemezler. Sen nasıl bulaştırdın bizi bu adamlara, ha?
Ya sorma Hakkı'cığım ya, denize düşen bulduğuna sarılır misali. Tam kapıdan çıkarken Basri temizleyin şu incikleri dediğinde adamlar sıkacaktı ya la bütün şarjörleri üzerimize.
Biz tezgahtaki incikleri gösterince mecaz yaptı zannettik dedi bir de gebeşler. Herif bana kartını verdi. Şuraya bak. Organik tarım der gibi organik hafriyat, organik inşaat yazdırmış kartına. Ya bunlar bizi inşaat malzemesi olarak kullanacak Şenol.
Oğlum adamlar Mimar Sinan'ın harca kırdığı yumurta aklarını horozlara verilmiş bir gözdağı olarak algılıyorlar. Sen bana ne anlatıyorsun lan?
Şenol, sen filmin bütçesinin ne kadarını borç aldın bu heriflerden?
Yüzde elliden biraz fazlasını.
Oha çüş! Ne kadar fazla?
Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuzdan biraz fazlası.
O kalan yüzde sıfır nokta bir de sana girsin Şenol. Allah belanı versin senin Şenol.
Bela okuma lan, tövbe de tövbe selamın kavle.
Ulan şu kaşıkçı elmasını üç takta kaşığa kuyumcuya bırakan herif var ya, kesin senin büyük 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 dedendi değil mi?
He anlattım ya bunu sana ya, Yusuf dedem o benim.
İşte senin ticari zekanı başka türlü izah edemiyorum çünkü.
Ya ne yapayım oğlum ya, ne yapayım, bankadan daha ucuza geliyordu. Yoksa gider miyim ben o adamların ayağına?
Doğru söylüyorsun Şenol. Banka bizim testislerimize en fazla elli bin sayar. E sen de haklısın.
Ben o parayı almak için itibarımı koydum lan ortaya.
Hayatının bundan sonra kalan kısmında da gerekli yerlerde o itibarını koyarsın Şenol. Ulan testis vasıtasıyla bankayla alışveriş yapılır. Sperm bankası diye bir şey var. Ama testis vasıtasıyla tefeciyle anlaşma yapmak... Anam! Anam gözümde canlandı. İnce ince. Allah kahretsin.
Unut onu, unut, unut. Sakın beni gözünde öyle abuk subuk canlandırma oğlum. Başka çarem yoktu, ne yapayım? Artık dört elle sarılacağız filmimize.
Bak Şenol, bu iş çok bıçak sırtı bir iş. Böyle olduğunu bilseydim ben garanti bir senaryo çekerdim. En azından filmin ismini gişeye uygun bir hale getirelim.
Erol'la İbrahim'in maceraları da.
Olsun. Tabii tabii Karadeniz tutuyor. Millet komik olmadığını anlayana kadar beş yüz bin bileti cukkalarız.
Komik olmama gibi bir şansımız yok Hakkı. Komik olacak. Efsane olacağız. Komik olmak zorunda, dönüşü yok.
Yok, ölmek var, dönmek yok. Yok yok, dönmek yok.
Bu işin sonunda her şey olabilirim. Ama olamayacağım tek bir şey var. Pişman olmayacağım dedim mi demedim mi lan sana?
İşte her şey olabilirim derken skalayı bu kadar geniş tuttuğunu bilseydim hayatta seninle anlaşmazdım Şenol.
Oğlum ben bu yola baş koydum lan. Testise testis anasını satayım. İnceldiği yerden kopsun. Su testisi su yolunda kırılır. Kararlıyım bu sefer.
Anam! Ya sus, sus! Allah aşkına ince ince böyle kopuyor. Allah kahretsin. Gözümde canlandı yine.
Allah'ını seversen beni gözünde abuk subuk canlandırmaktan bir vazgeç lan.
Ya Şenol, bilinçaltım altıya altı bir halı saha.
Sen orada dokuza dokuz maç yapıyorsun. Allah aşkına kapatalım bu muhabbeti. Bak şimdi sete gideceğim. Garip garip şeyler çekmek istemiyorum.
Ya niye öyle diyorsun ya arkadaşım, bak her şeyimiz hazır. Senaryolarımız hazır, çekim planlarımız. Bugün bomba gibi sahneler çekeceğiz. Bugün İbrahim'in bilinçaltına iniyoruz. Ya çocuk gibi davranma Allah'ını seversen, aç şu gözlerini la.
Açamam, açamam Şenol. Açamam. Tamam ben gidiyorum. Çekime kadar görüşmeyelim. Gidiyorum ben.
Al! Ne yapıyorsun oğlum çocuk gibi ya, ortalığı mahvettin. Getir şuradan bir erbezi. Erbezi mi dedim ben? Canlandı mı gözünde?
Anam! İnce ince kesiyorlar. Allah!
Allah'ını seversen ortalığı bok götürüyor ya. Yatak yorgan duruyor orada oğlum, daha gel şunları toplayalım bari.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.